Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumumuzdan size bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi deprem olmuştu ve uzun zamandır video atamamıştık. Ve şimdi yeniden ekranlara sizin için çıktık.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün e, Kayhan'ın akvaryum videosuyla karşınızdayız. Kayhan'ın dediği gibi depremden sonra e, bayağı bir video atamadık arkadaşlar, malum şartlardan dolayı. E, dolayısıyla kendimiz için e, oyalayıcı bir şeyler arıyoruz. Hayvanlara bakmayı da çok seviyoruz. Zaten biliyorsunuz bir de kedimiz vardı. Buna ilave olarak bir de akvaryum yaptık. Hatta iki tane akvaryum yaptık arkadaşlar. Kayhan size şimdi onları tanıtacak. Bence e, çocuklar seviyordur zaten akvaryumu, değil mi Kayhan?
Ve ve ayrıca arkadaşlar size videonun ortalarına doğru güzel bir şey göstereceğim. Fark ettiysen alt akvaryumda ve küçük bir sürpriz var sizler için.
Evet, bakalım sürprizimiz neymiş. Şimdi yaklaşalım Kayhancığım. Büyük akvaryumumuzdan başlayalım arkadaşlar. Akvaryumumuz büyük boy. Ee,
Arkadaşlar şimdi burada benim bir tane taş koyduk buralara. Bunlar arka bu toplar ne diyorsanız bu toplar balıklar, yavru balıklar bunlar yemesin diye bu büyük balıklarımız içine girip sığınabiliyorlar ve istedikleri kadar orada kalıyorlar. Şimdi balıklara geçelim.
evet, sığınma alanı, saklanma alanı arkadaşlar. Bunlar hangi tür Kayhancığım?
Bunlar Japonlu değil mi?
Evet, Japon. Burada büyük Japonumuz da var arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar, mesela bakın şurada benekli bir tane Japon var. Fark ettiniz mi? Benekli Japon var. Dayı kamerayı şuraya tut.
Evet. Şöyle dönelim.
Bak bak burada burada burada. Bak şuraya geldi.
Evet, şöyle daha iyi görünüyor.
Arkadaşlar burada da annemin seçtiği balıklar var. Böyle büyük büyük.
Dev Japon değil mi?
Dev Japonlar. Yani bulabildiğimiz dene.
Senin elinden büyük müdür?
Yok, büyük değil.
Evet, Kayhan'ın eli kadar arkadaşlar.
Benim elimin yarısı kadar aslında.
Bir on on iki santim falan vardır.
Arkadaşlar burada da midyelerimiz var. Dayım böyle poktan beslemiş.
Evet.
Dayım böyle işleri çok sever.
Evet. Böyle midyelerimiz var arkadaşlar.
Ar-
Bunlar suyun dengesini sağlıyor.
Arkadaşlar burada hava filtremiz var.
Başka neler var? Evet, burada dış filtremiz var. İç filtremiz var.
Bir de burada bir tane de iç filtre var.
Sonra burada ne görüyoruz?
Salyangozlarımız var. Salyangozlar da var. Evet, salyangozumuz var arkadaşlar.
Evet, salyangozlarımız da var. Bunlar akvaryumun dengesini sağlayan canlılar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu canlı değil bu arada. Bu kaplumbağa sadece süs olarak yapıldı.
Evet, bu da aksesuarımız.
Şimdi alt akvaryuma geçelim. Şimdi böceklerimize geçelim.
Yo, daha bitmedi. Şimdi akvaryumumuz böyle arkadaşlar. Şöyle uzaktan tekrar alalım. Altı tekerlekli, istediğimiz yere çekebiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Büyük olduğu için kaldırma şansımız yok çünkü.
Evet.
Kaç tane Japon var burada Kayhan?
Arkadaşlar yani on on beş yirmi vardır.
Evet, on beş on altı tane Japonumuz var arkadaşlar.
Maksimum on beş yirmi arası var.
Evet, akvaryumumuz yaklaşık iki yüz litre. Dolayısıyla bu balıklar için yeterli bir alan.
Bakın arkadaşlar bakın. Bak burada vatozları unuttuk arkadaşlar.
Aa evet, vatoz.
Vatozlar var.
Vatozlarımız da var arkadaşlar burada.
Yapışıyorlar. Balıklardan göremiyoruz ki.
Evet.
Aa bak arkadaşlar şurada bakın. Japonların arkasında hemen yapıştı şuraya.
Evet, burada görünüyor.
Tamam.
Bunlar da yine akvaryumumuzu temizleyen canlılar arkadaşlar.
Böyle.
Biz çok seviyoruz balıkları. Zevkle de besliyoruz.
Evet arkadaşlar. Mesela ben bunda sanki ben gibi bir şey var. Turuncu ben gibi bir şey var arkadaşlar, şu beyaz olanda.
Evet. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz, değil mi Kayhancığım?
Yorumları açtık mı?
Evet. Yorumlar kısmında sorabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Alt akvaryumumuza geçiyoruz.
Önce şunlar malzemeleri söyleyeyim mi? Malzemeler de var ya bunlar için.
Akvaryumumuzu gösterelim.
Tamam. Arkadaşlar burada bir bacaklı balık var.
Burada da minik arkadaşlarımız var arkadaşlar.
Aa. Arkadaşlar bakın burada minik arkadaşların bir tanesinde bu balık altlarında ayakları var gibi. Bakın.
Evet.
Şuralarında balıkları.
Kayhan'ın gösterdiği gurami arkadaşlar.
Gurami. Gurami.
Şu an gördüğünüz ikisi yan yana olan e, Kayhan, Kayhan'ın seçtiği neon balıklar, transgenetik.
Benim balıklarım, ben aldım bunları.
Diğerleri de molly ve plati arkadaşlar. Bunlar canlı doğuran balıklar. Yavrularını canlı olarak doğuruyor.
Burada da böyle kafamdan büyük <laughs> salyangozlar var.
Burada yine güzel bir arkadaşımız var. Tatlı bir salyangozumuz.
Salyangoz.
Onun, onun arkasında yine iki tane salyangozumuz ve midyemiz var.
Rengi solmuş.
Burada yine taş aksesuarımız var. Burada yine e, yavruların saklanması için
Arkadaşlar ayrıca toplar var.
güzel bir topumuz var arkadaşlar.
Arkada da böyle tatlış bir bitkimiz var.
Evet, o da.
Aa arkadaşlar bakın burada çok balık olmadığı için görü görünür. Bakın şurada da vatoz var bir tane.
Aa, evet, burada vatozu daha iyi görebilirsiniz. İki vatoz da burada var arkadaşlar.
Ama bir tanesi hala ortalarda. Aa ikinci vatoz da burada arkadaşlar.
Evet, şuradan aradan hemen gösterelim. Evet, işte vatozumuz burada. Görevini yapıyor. Ne yapıyor?
Temizliyor.
Temizlik yapıyor. Evet arkadaşlar. Bunlar da canlı doğuran küçük balıklarımız. Bunları da çok seviyoruz. Bunlar tabii
Yalnız benim balıklarım neonlar doğurmuyor arkadaşlar.
evet, bunlar tabii diğerine göre biraz daha e, nazik balıklar arkadaşlar.
Bak. Arkadaşlar naziklerden bir tanesi de kılıç kuyruk var.
Evet, bir de kılıç kuyruğumuz var.
Geziyor. Benim pembe balığımın yanında hemen.
Gördüğünüz gibi. Evet. Güzel bir şekilde bunlar burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Yine burada iç filtremiz var.
Arkadaşlar şimdi
Dış filtre kullanmıyoruz bu akvaryum diğerine göre.
çünkü çekme şansı var.
Çünkü evet küçük, bir de balıklara zarar verebilir diye.
Maddelerinizi gösterelim mi dayı?
Göster bakalım.
Tamam arkadaşlar şimdi burada çeşitli ilaçlarımız var sular için.
Evet.
Dayı sen göster. Bu neymiş?
İşte su, te- su düzenleyici.
Şu arkadaşlar şöyle bir tanesi bu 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 metilen mavisi değil mi?
Metilen mavisi. Evet.
Tamam, bir tane metilen mavimiz var. Bu ne?
Hı hı.
Bu ne?
O da deri losyonu.
Ha bu da deri losyonu.
Ee, şu ikisi de
İşte biri yosun temizleyici, biri e, su berraklaştırıcı.
hangisi su berraklaştırıcı?
Bu.
Ha, bir tane su berraklaştırıcı, bir de yosun temizleyicimiz var arkadaşlar.
Evet, bunlar da bakım ilaçları arkadaşlar. Balık besleyen arkadaşlar yorum yapabilir değil mi Kayhan altına?
Burada da evet abi benim de balığım var, yazabilirler.
Şunu gösterir misin?
Neyi?
Ee, peluş oyuncağı.
Ha, arkadaşlar bu da benim kedim olduğu için bu da kedimin oyuncağı.
<laughs> Evet, bu da kedimizin balığı arkadaşlar. Oynuyor bununla.
Oynamıyor da gerçi. Arkadaşlar şimdi size özel mamalarımızı göstereceğiz. Şimdi bu, bu büyük yukarıdaki Japonlar için bu balıklar, bu yemlerden atıyoruz.
Evet, Provit vitamin e, yemi arkadaşlar bunlar.
Böyle cama yapıştırıyorsunuz bunları arkadaşlar. Bunlar yapışan yerden gelip yiyip gidiyorlar.
Hı hı.
Normalde salyangoz yiyor bunları ama.
Hı hı.
Şimdi bir tane de böyle arkadaşlar normal yemimiz var. Bir tane de karışık yemimiz var. Arkadaşlar bu normal buralara ikisine de atıyoruz. Bundan yukarı atıyoruz. Bazen aşağı. Bunlar da bizim ilk aldığımız yemler arkadaşlar.
Evet. Burada en sevdiğin balıklar hangisi Kayhancığım?
Alttakiler mi?
Alttaki veya üstteki.
Ha.
Yani en çok hangisini seviyorsun?
Yani üsttekilerden bu büyük olanlar, alttakilerden pembişler.
Neonlar mı?
Evet.
Evet. He evet, büyük balıklarımızın isimleri var arkadaşlar. Onları da söyleyelim.
Ha, arkadaşlar Edi ile Büdü onlar.
Evet, büyük olanlar biri Edi, biri Büdü.
Arkadaşlar çocukluğumuzdan izleyenler böyle büyük abilerimiz falan biliyordur. Edi ile Büdü.
Evet, Susam Sokağı'ndan değil mi?
Evet.
Ama çok tatlılar arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim biraz daha.
Hepsi. Arkadaşlar bu arada bunların bir özelliği var. Bakın şimdi.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar ben buraya geçtiğim zaman bunlar da buraya geçtim. Bakın.
Evet.
Gördünüz mü? Hepsi buraya geliyor.
<laughs> Bence çok tatlılar.
Arkada minik dostlarımız sıkışmışlar.
Onlar orada yiyecek buluyorlar, topluyorlar. Burada yine salyangozlarımız. Gördüğünüz gibi. Burada yine midyemiz.
Böceklere geçelim mi?
Evet, bir de sürprizimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ufaktan biraz göstereyim size. Bunun hakkında da ayrıca bir video yapacağız arkadaşlar.
Bunun da ayrı videosunu yapacağız.
Burada un kurtlarımız ve böceklerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Ne yiyorlar, ne içiyorlar, neden bunu besliyoruz? Bunları bir sonraki videoda anlatacağız sizlere. Bu da zaten dış filtremiz. Akvaryumumuz bu şekildeydi. Ee, başka söylemek istediğin ne var Kayhancığım?
Arkadaşlar bu arada akvaryum işi çok eğlenceli bir şey. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar bu arada minik dostumuz bunun üstüne çıkmış.
Hani bakalım.
Bak.
Yaramaz salyangoz. Gördünüz mü?
<laughs>
Şimdi artık ne yapmam lazım?
Evet arkadaşlar, akvaryumumuzu size tanıtmak istedik.
Geri git, geri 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 geri. Tamam. Şimdi kapanış konuşması mı yapıyoruz?
Evet, artık gösterdik. Yine arkadaşların sormak istediği bir şey olursa bize yorumlar kısmından sorabilirler.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla yardımcı oluruz.
Arkadaşlar bu arada bu gösterdiğimiz midyelerin ölü nasıl öldüklerini anlayacağız diyorsanız yani sorabilirsiniz. Midyelerin öldüğü zaman kapağı azıcık açılır.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kapanış konuşmamı unuttum. Uyduracağım, kusura bakmayın. Yani kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone de olun. Aşağıda ya o kadar o kadar izliyorsunuz ya. Bir like atarsın artık.
Evet, artık videolarımızı biraz sıklaştıralım değil mi Kayhan?
Evet.
Çünkü artık yavaş yavaş normal hayata geçiş yapıyoruz.
Yani artık çok büyüdük yani beş altı bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bugünlük burada, buradan sizlere e, kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.